Şimdi şöyle başlayalım. Açıklamalarından önce fotoğrafla başlayalım. Bakın değerli arkadaşlar, bu Suriye'de çekilen bir fotoğraf. Bu fotoğrafı bilmiyorum izleyenler görebiliyorlar mı? Milletvekillerimizin gördüğünü düşünüyorum. Bu fotoğrafı Amerikan Büyükelçisi kendi sosyal medya hesabında paylaştı. Arkasında bir harita var. Ve haritada Suriye toprakları görünüyor ama bir farkla görünüyor. Bir farkla görünüyor. Bizim topraklarımızın bir kısmı Suriye sınırlarının içine dahil edilmiş. Bu şekilde görünüyor. Tekrar anlatayım mı? Gerek var mı? Bizim topraklarımız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sınırları içerisinde bulunan topraklar, Tom Barrack'ın arkasında bulunan resimde Suriye sınırları içerisinde bulunuyor. Tom Barrack buraya kimle gidiyor? Yanında Merkezi Kuvvetler Komutanlığı, CENTCOM komutanı amiralle gidiyor. Bakın bakın, bu mesajı anlıyoruz değil mi? Ne yazıyor paylaşımına? Buraya başkanın, POTUS, başkanın selamlarını getirdim. Başkanın Suriye vizyonunu getirdim diyor. Ah işte bak, Suriye vizyonu. Başkanın Suriye vizyonu. Türkiye'nin toprakları Türkiye'den kopartılmış, başka bir devletin sınırları içerisinde gösteriyor. Amerikan Büyükelçisi bunun önünde fotoğraf çektiriyor. Bu fotoğrafı sosyal medya hesabından paylaşıyor. Aranızdan bir kişinin aklına buna bir yanıt vermek gelmiyor. Sabahtan beri bir dakika için hızla giriyorsunuz. Aman CHP'lilere yanıt verelim diye. Biriniz yanıt verseydiniz ya. Niye yanıt vermediniz? Neyden korkuyorsunuz? Değerli arkadaşlar, Amerikan Büyükelçisi'nin bu fotoğrafı bir yanlış harita. Bunu söylemek lazım. Doğru. Ama bir yandan da Türkiye'nin, bunu görelim, bir ilinin Türkiye'den kopartılması, Türkiye'nin bir bölgesinin Türkiye'den ayrılması fotoğrafı. Bu fotoğraf, bu fotoğraf. Şimdi buradan soracağım. Ve dikkatinize sunmak istiyorum. Burada bir diplomatik hata yok değerli milletvekilleri. Türkiye'ye nasıl bakıldığının maalesef ilanı var. Bir cüretin ilanı var burada. Ve bu cüret karşısında, ya ifadeyi bağışlayın ama süt dökmüş kedi misali bir iktidar var. Ağzını açamayan, bir laf söyleyemeyen bir Dışişleri Bakanlığı. Ağzını açamayan bir iktidar, iktidar partisi. Değerli milletvekilleri, bu haritalar bakın rastgele metinler, rastgele kağıt parçaları değildir haritalar. Haritalar bir siyasi mücadelenin, bir siyasi aklın ürünüdür. Bu fotoğrafta bizim bir ilimiz Hatay Türkiye'den eksiltilmiştir. Ve buna bir teknik hata falan diyemezsiniz. Bu bir bakış açısının itirafıdır. Türkiye'yi bölgesel denklemde eksilterek içeride zayıf bir Türkiye, bağımlı bir Türkiye, manzarasının ortaya konulduğu bir fotoğraftır. Ve bir büyükelçi, Türkiye'de görev yapan bir büyükelçi, önünde bulunduğu haritaya Türkiye'nin sınırlarının tam olduğundan emin olarak geçmek durumundadır. Ayrıca yine hatırlatmak istiyorum ki bizim ülkemizin her karış toprağı buradaki gibi bir diplomatik fotoğrafın dekoru değildir. Milletimizin bedel ödeyerek koruduğu vatan toprağıdır. Bunu da bilmesini istiyorum. Değerli arkadaşlarım, bu fotoğraf maalesef ülkemize yönelik bir tehdittir. Amerikan Büyükelçisi'nin doğrudan kendisinin yaptığı bir tehdittir maalesef. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kimse tehdit edemez. İktidar sıraları, iktidar milletvekilleri, iktidar mensupları, bakanları hepsi sessiz kalsa bile emin olun Cumhuriyet Halk Partililer, bu Gazi Meclisi'nin üyeleri bu Cumhuriyetimize yönelik, devletimize yönelik tehdide sessiz kalmazlar. Ve şunu da söylemek istiyorum iktidara seslenerek. Çok severek okuduğunuz bayrak şairimiz var değil mi? Arif Nihat Asya. Yani vatan namustur diyoruz. Bayrak namustur diyoruz. Hudut namustur diyoruz. Ne diyor Arif Nihat Asya? Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım diyor. İşte bakmıyor adam. Bakmadığında ilan ediyor fotoğrafla sosyal medyadan paylaşarak. Yani çıkıp bu şiiri bu kürsüde aranızda okuyan onlarca arkadaş biliyorum. Yani siz bu şiirleri inanmadan vatandaşlarımızın vatan sevgisini istismar etmek için mi okuyorsunuz? Bu şiirleri burada niye okuyorsunuz? Bu şiirleri burada niye okuyorsunuz? Vatandaşlarımızın duygularını istismar etmek için mi okuyorsunuz? Sayın milletvekilleri, o yanlış harita yalnızca Suriye'de değil, Türkiye'nin içinde de çizilmek isteniyor. Bunun da farkında olalım. Yani Barak'ın geldiği günden beri Türkiye'yi adeta, bugün de bir tesadüf belki Lübnan tezkeresini konuşuyoruz. Lübnanlaştırmaya yönelik bir gayreti var, açıklamaları var. Tarihimizle ilgili çok ciddi, çok problemli görüşler ortaya koyuyor. Efendim neymiş? Sevr, Lozan, Sykes-Picot bunların hepsi Orta Doğu'da şöyle yaptı, böyle yaptı. Yani bir Amerikan Büyükelçisi gelecek Ankara'ya. Sykes-Picot gizli sözleşmeleriyle Lozan'ı aynı cümlede kullanacak, aynı şey diye anlatacak ve bunu sessizlikle karşılayacaksınız. Arkadaşlar, bu olan hadisenin Türkiye'ye yönelik komplonun biz farkındayız. Bu adamın Türkiye'ye niye geldiğini, niye aynı zamanda Suriye özel temsilci olarak atandığını, bu bölgede hangi planların yürürlükte olduğunu, iktidarın daha 2003'teki Irak işgalinden beri Türkiye'deki bu oyunların bir parçası olduğunu biz çok iyi biliyoruz. Geçmişten örneklerle çok iyi biliyoruz. Hangi ödülleri aldıklarını, hangi görevlere talip olduklarını iktidar mensuplarını biz çok iyi biliyoruz.
Ve tekrar ifade etmek istiyorum. Bu Lübnanlaşma konusu çok ciddi bir konudur. Çünkü burada Cumhuriyet'in, Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleriyle oynanmak isteniyor. Cumhuriyet'in temeli vatandaşlıktır arkadaşlar. Atatürk çok özlü ifadesiyle ne diyor? Cumhuriyet fazilettir diyor, değil mi? Cumhuriyet fazilettir. Niye Cumhuriyet fazilettir? Faziletli bir hayat ancak Cumhuriyette mümkündür. Cumhuriyette bütün vatandaşlar eşittir. Ama bu Lübnanlaştırma projesinde vatandaş diye bir şey yok. Bir takım cemaatler var, bir takım etnik dini gruplar var, mezhepler var. Bunların toplulukların oluşturduğu, bir araya getirdiği bir toplam var. Bakın, bu bir toplum falan değildir. Ve bu cumhuriyet fikrinin temeline aykırıdır, temeline karşıdır. Burada bu bahsedilen toplulukların bir federasyonu gibi bir Türkiye manzarası anlatılıyor. Bunun farkında olalım. Türkiye'de millet ortadan kaldırılmak isteniyor. Cumhuriyet fikri ortadan kaldırılmak isteniyor. Bunun çok iyi farkında olalım. Bu Türkiye'ye yönelik bu Amerikan Büyükelçisi'nin açıklamaları haddini aşan çok yanlış açıklamalardır. Bunlar hala hala yanıtsız kalmıştır. Ve değerli arkadaşlarım, burada demokrasi yoktur, burada cumhuriyet yoktur, burada vatandaşlık ilkesi, eşitlik ilkesi yoktur. Az önce ifade ettiğim gibi bir takım tanımlanmış gruplar vardır, topluluklar vardır. O toplulukların sözde temsilcileri vardır. O temsil yetkisini, görevini nerede aldıkları belli değil. Onların arasında bir takım alverler, pazarlıklar vardır. Devletin kurumları bu topluluklara göre paylaşılmıştır. Sanki bir takım efendim yağma, ganimet yağması unsurlar paylaşılmış gibi. Böyle bir devlet organizasyonu vardır. Az önce bahsettiğimiz Lübnan örneğinde. Türkiye'de bu mu yapılmak isteniyor arkadaşlar? Türkiye'de Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında böyle bir projeyle karşı karşıya bulunduğumuzu ve Amerikan Büyükelçisi'nin de bu Lübnanlaştırma projesinin sözcülüğüne soyunduğunu, iktidar tarafından da defalarca bu açıklamaya destek mahiyetinde sözlerin söylenmiş olduğunu maalesef hepimiz görmüş olduk. Yani demek ki dışarıda bir Türkiye'ye yönelik bir harita savaşı var. İçeride de bir harita savaşı var. Yani dışarıda Türkiye'nin topraklarını efendim küçültmeye yönelik bir harita savaşı varken Türkiye'nin içerisinde maalesef Türkiye'yi parçalamaya yönelik bir harita savaşı var. Şimdi değerli milletvekilleri, bu şartlarda Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in hiçbir zaman bu şekilde toplulukların ortaklığıyla yönetilecek bir federasyon haline getirilmesi fikrine her koşulda karşı çıkacağımızı, buna müsaade etmeyeceğimizi bilmenizi istiyorum. Şimdi Burada bir emperyal plan var. Cumhuriyeti çözmek isteyen, yurttaşlığı silmek isteyen, Türkiye'yi yeniden tarif etmek isteyen bir plan var. Barak'ın yanlış haritası ile içerideki Lübnan projesi aynı masa içerisinde bulunan başka bir planın başka bir ucu. Bunu görüyoruz. Birinci planda sınırlarımız siliniyor. İkincisinde toplumun ortak kimliği silinmek isteniyor. Ve bir takım insanlar, sözde gazeteciler, bunlara destek açıklayan siyasetçilerle karşı karşıya kalıyoruz. Türkiye'nin ulusal onurunu zedeleyen bir unsur da böyle bir kişinin Türkiye'ye büyükelçi gönderilmesi. Yani şimdi adamın kariyerine bakıyorsun, her zaman karanlık işlerin içerisinde olmuş. Her zaman bir takım ticari oyunların, faaliyetlerin içerisinde olmuş. Bir takım iş gruplarının çıkarlarını temsil eden bir insan ola gelmiş. Bununla ilgili yargılanmış, bununla ilgili hakkında soruşturmalar açılmış. Bununla ilgili birçok defa görevden alındığı başka örnekler olmuş. Yani Türkiye'ye yapılan muameleyi görüyor musunuz? Türkiye, değerli arkadaşlarım, bak üzülerek söylüyorum. Siz belki anlamıyorsunuz, ben size tercüme edeyim. Olan hadise şu. Türkiye böyle bir ülkedir diyorlar bize. Biz Türkiye'ye böyle bir kişiyi göndererek, böyle kriminal bir insan göndererek, geçmişte bir takım iş odaklarının ya da körfez sermayesinin adamı olduğu için soruşturma geçirmiş bir kişiyi göndererek Türkiye'ye nasıl bir ülke olarak Türkiye'yi gördüğümüzü gösteriyoruz diyorlar. Ama ne oluyor? Sanki bunların hiçbiri yokmuş gibi, vay kravatın ne güzel, aman senin kravatın daha güzel, Ankara'ya gel ben sana kravatımı vereyim. Bu manzaralar bizi üzüyor arkadaşlar, muhalefet milletvekilleri olarak. Gerçekten bunlar karşısında bu milletin onurunu hiç düşünmüyor musunuz? Bu milletin onurunu hiç düşünmüyor musunuz? Değerli arkadaşlarım, Thomas Barrack ya da onun gibiler gelip geçer. Ama bu ülkenin haritasını da kimse değiştiremez. Bu milletimize de kimse bu şekilde planlarla bir ömür biçemez. Buna müsaade etmeyiz. Değerli arkadaşlarım, söylenecek çok şey var. Söylenecek çok şey var. Ama bu fotoğrafın bize hatırlattıklarını şöyle özetlemek istiyorum. Hala 100. yılında bile iktidar uygulamaları nedeniyle Cumhuriyet hala savunulması gereken bir fikir bu topraklarda. Ve biz bu fikri savunmaya devam edeceğiz. Yanlış bir harita önünde poz veren bir diplomatın bir tek karesi bile, bir fotoğraf karesi bile bize aslında Türkiye'ye yönelik dışarıdaki niyetlerin ne olduğunu gösteriyor. Ama unutmasınlar arkadaşlar, bu ülkede hala gönüllerinde Mustafa Kemal Atatürk'ün vatan sevgisini taşıyan milyonlarca insan var. Milyonlarca insan var.
Bizim haritamızda bir eksiklik yok. Bizim vicdanımızda sınır yok. Bizim davamızın adı belli. Değerli arkadaşlarım, Bağımsız Türkiye davası. Biz bu davadan bir adım geriye atmayacağız. İktidarın bütün bu yanlışlarının karşısında durmaya devam edeceğiz. Tekrar söylüyorum. Ben günlerce bekledim ya. İktidardan bir milletvekili, bir bakan, bir bakan yardımcısı. Ya bir parti ilçe başkanı, il başkanı iktidar partisi içerisinden bir tepki göstersin. Barak sen nasıl bir haritanın önünde duruyorsun? Senin burada ne işin var desin. Allah hakkı işi. Bir tane yok. Bir tane yok. Ama yarışıyordunuz sabah burada Ali Mahir Başarır laf yetiştireceğim diye. Böyle böyle hızla. Hızla yarışıyordunuz maalesef. Maalesef bunu söylerken bundan mutlu olarak söylemiyorum. Izdırap duruyor. Utanıyorum. Türkiye'de başlangıçta söyledim. Yani Gazi Meclis'te tezkereleri nasıl görüştüğümüz ortada. Büyük bir acele içerisindesiniz. Bütün meclis faaliyetleri maalesef bu şekilde yangından mal kaçırırcasına yürütülüyor. Vatandaşımız bilgilendirilmiyor. Vatandaşı bilgilendirecek gazeteciler cezaevinde bulunuyor. Bakın hepinizin evladı var. 28 yaşında Furkan Karabay Silivri cezaevinde ağırlaştırılmış müebbet hapis almış insanların koşullarında yatıyor tek başına. 9 nolu cezaevinde tek başına yatıyor. 28 yaşında bir
Buyurun tamamlayın.
Tek yaptığı şey haber yapmak. Terör yok, şiddet yok, şiddet çağrısı yok, hiçbir şey yok. 28 yaşında bir delikanlı, Galatasaray Üniversitesi mezunu, pırıl pırıl bir gencimiz cezaevinde tutuluyor. Değerli arkadaşlar, vatandaşımız bilgiyi doğru şekilde edinemesin diye bunlar yapılıyor. Biz bunları biliyoruz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları niye uygulanmadığını, Anayasa Mahkemesi kararları niye uygulanmadığını, Türkiye'de demokrasi namına vatandaşımızın elinde kalan her şeyin niye kaçırılmak istendiğini, Türkiye'de bu kesif otoriter dalganın niye milletin üzerine çöktüğünü biz biliyoruz. Çünkü vatandaşımız doğru bilgiye erişirse günlerinizin sayılı olduğunu biliyorsunuz. Vatandaş işte ne olup bittiğini, ne döndüğünü anlamasın, bilmesin. Bu barak, tombarak, saygın bir insan zannedilsin istiyorsunuz. Onun için bu gazetecileri cezaevine atıyorsunuz. Onun için RTÜK sabah akşam televizyon kanallarına 5 gün 10 gün ceza veriyor. Değerli arkadaşlarım, süremin sonuna geldim. Biz bu tezkereye evet oyu vereceğiz ama